Sağ olun katkılarınız için. Stüdyoda konuklarımla devam etmek istiyorum. A Haber muhabirleri yanımda Saime Toktaş ve Mehmet Nilüfer de dinlenenler arasında. Mehmet, senin sözünü kesmek zorunda kalmıştım telefona gitmeden önce. Yaptığın aslında biraz önce Çetin Erçetin de aynı şeyi söylüyor. Yapılan haberler belki bunun bu dinlenmeye için bir sebep diyor. Şimdi sen onlardan bahsediyordun. Hangi tür haberleri yaptığından dolayı hem de bundan önceki yayın kuruluşundan söz ediyordun.
Aslında şöyle
Çünkü bir buçuk aylık bir geçmişim var aslında A Haber'de, değil mi?
A Haber'de, evet, bu yılın başında geçtim ben.
Evet. Hı hı.
Ee, burada aklıma aslında bir söz geliyor. Kişi kendinden bilir işi derler. Yani eğer siz e, karanlık işlerle meşgulseniz e, ve olmadık şeylerle e, icraat halindeyseniz başkalarını da öyle görürsünüz. Bahsettiğim haberlerle ilgili e, herhangi bir savcı, yani bu alanla ilgili olsun olmasın, bizi davet etseydi biz yine baştan sona bildiklerimizi veya işte e, öğrendiklerimizi yine anlatırdık. Bilgi vermek adına yapardık bunu. Rahmetli Aytunç Altındal'la Avrupa Birliği dizi haberinde buluşmuştuk mesela. O da aynen o şekilde e, muzdaripti. Yani dinliyorlar ama hani çağırsalar ben yine telefonda ne konuşuyorsam onlara da aynı şekilde onlara anlatacağım. Ama onlar dinlemeyi tercih ediyor demişti.
Hı hı.
Ee, İsrail dizi haberim vardı mesela, Avrupa Birliği dizi haberim vardı. Ee, Çeçenistan dizi haberim vardı. Türkiye'deki Çeçenlerle temas kurmuştum o zaman. Ee, Türkiye dış politikasını Türkiye'deki yabancı gazetecilerle ele almıştım. Ama dediğim gibi bu dosya haberlerin her biriyle ilgili eğer dikkat çekmişse birilerinin ve takibe gerek görmüşlerse bence boşuna zahmet etmişler. Yani yine davet etselerdi ben edindiğim bütün bilgileri, aldığım görüşleri yine aktarırdım onlara. Çünkü biraz önce de vurgulandı konuklarınız tarafından. Biz buranın vatandaşıyız, Türkiye'nin.
Hı hı.
Yani biz yaptığımız gazeteciliği de Türkiye adına yapıyoruz. Eğer bizim yaptığımız çalışmalar ülkemiz içindeki yine bu ülkeyi seven bir savcının işine yarayacaksa biz seve seve veririz. Niye bilgi saklayalım? Yine A Haber'le ilgili e, paralel yapı olarak tarif edilen e, noktaya dair haberler daha çok onlarla ilgileniyorum. Ama bu meselede de yine telefonumu arayıp bu konuda hani nereye ulaştın, yeni bilgi var mı diye soran herkese ben yine aktarabilirim öğrendiklerimi. Çünkü bir şey saklamaya, gizlemeye, tutmaya gerek yok. Gazetecilik şeffaflıkla yapılabilecek bir iştir bence. Yoksa bu meslekte kalıcı olamazsınız. En fazla üç beş yıl durur, sonra çeker gidersiniz. Eğer şeffaf olabilirseniz bu meslekte kalıcısınız. Çok şükür ki ilk adımımı attığım andan itibaren bu benim aklımda ve hiç unutmayacağım. O yüzden hani boşu boşuna zahmet etmelerine, devletin elektrik parasını harcamalarına gerek yok yani. Bizi davet etsinler, biz yine anlatalım öğrendiklerimizi veya ulaştığımız görüşleri.
Peki terör örgütü üyesi ol diye dinlemeye almışlar bir de. Bir de bu var.
En acısı da bu.
Herhalde evet, ben de e, aynı şeyi empati yaparak düşünüyorum.
En acısı da bu.
En acısının bu olduğunu düşünüyorum.
En acısı bu. Yani e, terör örgütü demek bir kere terörün tanımını bir daha gündeme getirmektir. Yani terörden ne anladığınıza bağlı. Eğer o kastedilen paralel yapıysa bu e, fişlemeye hazırlayan veya dinleme listesine hazırlayan, biz ne yapmış olabiliriz de onların terör kavramına girmişizdir. Çünkü bu bir hakimin onayından geçmiş. Yani biz dinlenilmeden önce savcı talep etmiş, hakim onay vermiş ve biz öyle dinlenmeye başlamışız.
Hı hı.
E, o onay veren hakime de sormak lazım. Hani e, bilmiyorum neye göre izin verdi, bizim hangi tavrımız onları şüphelendirdi, terör örgütü mensubu olabileceğimiz konusunda onlara bir fikir verdik. Bu gerçekten e, meraklandırıyor bizi ve en önemli husus da şu, şu anda dinleniyor muyum? Mesela aklımdaki soru bu. Şu anda hala dinleniyor muyum?
Onu da soracaktım.
Yani beni,
Yani bundan sonrası için ne düşünmek lazım? Dinleniliyor mu, dinlenemiyor mu? Yoksa e, bir başladıktan sonra tekrar devam ediyor mu bu olay? E, sonuçta
evet, bu konuda bilgilendirilmemiz gerekiyor. Eğer gerçekten biz dinlenmişsek iki bin on birden bu yana, ki e, listeler onu gösteriyor ve şu anda hala dinleniyor muyuz?
kim tarafından tabii?
Asıl mesele bu. Veya işte bundan sonra ne kadar daha dinleneceğiz? Ona göre mesela şey yapalım.
Meselelerden biri de bu, evet.
Evet.
Peki Saime, şimdi e, Mehmet'e aynı şeyi sordum, aslında sana da sormak istiyorum. Sen de Kuzey Irak'ta çok sıklıkla bir ara gidip geliyordun. Orada paketler yaptın, e, geldin, gittin. Sonrasında e, Orta Doğu'yla ilgileniyorsun, e, dış haberlerle ilgileniyorsun. Zaten daha öncesinde de Yunanistan'da bulunuyordun. Ve Başbakan Erdoğan'ı takip ediyorsun İstanbul temaslarında. Bütün bunlara baktığında e, aklına bir, bir şey geliyor mu? Yani bu yüzden dinlenmişimdir, dinlenilmişimdir diyor musun?
Hayır, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Çünkü ben işimi yapıyorum. Çünkü ben olması gereken yerlere gidiyorum bir gazeteci olarak. E, gündem neyse ya da gazeteci olarak neyi takip etmemiz gerekiyorsa orada olmaya çalışıyorum. Gündemi yakalamaya çalışıyorum. Haberin içinde olmaya çalışıyorum ve bunu da severek yapıyorum. Haberin içindeysem eğer mutlu oluyorum işimi yaparken. Dolayısıyla e, bunlardan dolayı dinlen, dinlenmiş olabilirim diyebileceğim hiçbir durum benim aklıma gelmiyor. Hele hele ki e, bu dinlemeleri işte Mehmet de söyledi, diğer e, konuklar da aynı şekilde vurgu yaptılar. Terör örgütü adı altında dinlenmiş olmasını hiçbir şekilde aklım almıyor. Normal bir insanın da aklının alabileceğini zannetmiyorum zaten. E, Mehmet'in dediği gibi neyi kanıt göstererek terör örgütü adı altında dinlediler acaba, çok merak ediyorum. Hangi konuşma, hangi haber, hangi e, görüşme ya da sebep her neyse ne gösterilebilir çok merak ediyorum. Ve benim e, şu nedenle dinlenmişiz, şu nedenle işte böyle bir e, suçlamaya maruz kalmışız diyebileceğim hiçbir şey benim aklıma gelmiyor açıkçası.